Bize gebe olarak gelen e, hastalarda en fazla gördüğümüz belirtiler e, çatlaklar. Bunlar karın, kalça gibi bölgelerde oluşan çatlaklar. Onun dışında e, memelerde oluşan çatlaklar, gene bunların nedenlerinden bahsedeceğim. Bir de e, pruri, yani kaşıntı ve kızarma, kabarmayla gebelik prurisi dediğimiz ve jinekologlarıyla mutlaka konsülte ederek tedavi etmeye çalıştığımız şeyler oluşuyor. Bunların belirtilerinden bahsedeyim kısaca. E, çatlaklar öncelikle e, derisi daha e, gevşek olan kişilerde, öyle anlatayım. E, deri altında e, olukların açılmasıyla oluşuyor. E, gerilmeye bağlı. Gebelikte karın gerildiği için, aynı şekilde e, göğüsler de gerildiği için hormonal etkilerle bunlar e, oluklar oluşuyor. Öncelikle kırmızı oluşuyor bunlar. Ondan sonra bunlar zaman içinde yavaş yavaş beyaza dönüyor ve o şekilde kalıyor. Çünkü beyaza dönme sebebi bu olukların içini bağ dokusunun doldurması. Bağ dokusu doldurduğu zaman artık zaten yapacak bir şey kalmıyor. Aslında e, çatlaklarda sağlıklı bir tedavi henüz bulunmadı. E, birçok yerde işte lazerle yahut kremlerle tedavi edilebildiği yazıyor ama bunlara itibar etmemek gerekiyor. Henüz dünya tıbbında e, bu tür bir olayın çaresi bulunmadı maalesef. Ama olmasını engellemek mümkün günümüzde. Onun için e, özellikle annelerinde bu tür şeyler oluşmuş yahut e, kendi vücut ciltlerini korumak isteyenlerin e, gebe kaldıklarından itibaren e, kendi yapabilecekleri basit masajlar, ki bunlar için de pahalı kremler almalarına lüzum yok. E, ben mesela badem yağını buradan önerebilirim, tatlı badem yağını eczaneden almak şartıyla. Bununla yapacakları ufak hareketlerle yapacakları o bölgelere, işte karın bölgesi, karın yan tarafları ve göğüslere yapacakları masajla bu çatlakların oluşumunu engellemeleri, yine gebelik jimnastiğini ihmal etmemeleri e, gerekiyor.